Merhaba çocuklar. Bugün sizinle fasulye filizlendirme çalışması yapacağız. Ben fasulye seçtim ama siz barbunya veya yeşil mercimek de filizlendirebilirsiniz. Fasulyeler nasıl filizlenecek biliyor musunuz? Arkadaşlar, ben şeffaf bir kap tercih ettim. Çünkü fasulyenin büyüyüşünü böyle dışarıdan çok rahatlıkla izleyebilmek için böyle bir kap tercih ettim. Siz nasıl isterseniz o kaba yapabilirsiniz. Evet, önce pamuğumu yerleştiriyorum. Evet. Tek tek fasulyelerimi evet alıyorum. Yerleştiriyorum. Fasulyelerim sanki toprağın altındaymış gibi pamukların arasında filizlenmeye başlayacak. Peki nasıl filizlenecek biliyor musunuz? Tekrar pamuğumu koyuyorum. Bir pamuk daha. Ve yavaş yavaş suyumu dökmeye başlıyorum. Dokunuyorum parmaklarımla. Yeterli miktarda ıslandıysa, her yere geldiyse suyumuz yeterlidir. Çok fazla dökersek fasulyelerimiz çürür. Evet arkadaşlar, hazırladım. Şu an fasulyeler pamukların arasında. Arkadaşlar, ben bunu gölge bir yerde bekleteceğim. Fasulyeler yavaş yavaş filizlenip büyümeye başladıktan sonra güneşe çıkartabilirim. İyice büyüdükten sonra, böyle sapları falan uzadıktan sonra onu toprağa ekeceğim. Siz de bunu gözlemleyebilirsiniz. Pamuk kuruduğu zamanlarda su dökebilirsiniz birazcık ama çok fazla dökersek çürür. Anlaştık mı? Peki. Fasulyeleriniz büyüdükten sonra bana lütfen fotoğraflarını yollayın, olur mu? Peki, görüşürüz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.